Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle nüfus konusunu işleyeceğiz. Nüfus nedir? Nüfus sınırları belli bir alanda yaşayan kişi sayısına nüfus denir. Peki ülkelerin nüfus politikaları nelerdir? Ülkelerin nüfus artış hızını, niteliğini yani eğitimini, dağılımını değiştirmeye yönelik her türlü uygulamasına nüfus politikası denir. Ülkeler 1950 yıllara kadar nüfusun fazlalığını bir güç olarak görmüştür. Ancak günümüzde sayıdan çok nüfusun niteliğini yani çalışan kısmı önem kazanmıştır. Nüfusun artışını aşırı artması çeşitli sorunlara yol açtığı gibi nüfusun az artması ya da eksilmesi de ülkeler için problemler oluşturmaktadır. Bu nedenle nüfusun belli bir oranda problemlere yol açmadan artması ülkelerin kalkınması açısından önemlidir. Yani eğer nüfus artış hızı kalkınma hızından daha fazlaysa ülke geriler. Eğer nüfus artış hızıyla kalkınma hızı belirli bir seviyede giderse o zaman ülke ne yapacak? Gelişir. Dünyada genel olarak 3 türlü nüfus politikası uygulanmaktadır. Bunların bir tanesi nüfus artış hızını azaltmaya yönelik uygulanan politikalardır. Doğum oranı burada fazla olacak, yüksek olacak. Bu politikayı genellikle nüfusu fazla olan ülkeler uyguluyor. Çin, Hindistan, Endonezya, Nijerya gibi ne yapıyor? Haddinden fazla nüfus artış hızı var ve bu ne yapıyor? Artık azaltmaya yönelik politika izliyor. Genellikle dediğim gibi büyük ülkeler, büyük ülkelerden kasıt yani nüfus artış hızı fazla olan ülkeler bunu uyguluyor. İkinci politika nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik uygulanan politikalar. Burada Avrupa ülkelerini göreceğiz. Doğum oranları düşük olan gelişmiş ülkelerde uygulanan politikalardır. İngiltere, Fransa, Almanya, İspanya, İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkeler bu politikayı uyguluyor. Neden? Çünkü doğum seviyesi azdır. Bunu arttırmaya yönelik uygulanacak politikadır bu. Bir de nüfusun nitelik ve niceliğini iyileştirmeye yönelik uygulanan politika, nüfusun eğitim ve doğurganlık özelliklerini iyileştirmeye çalışan, gelişmekte olan ülkelerde uygulanan politikalardır. Bunlar da Türkiye, Mısır, Meksika gibi ülkelerdir. Nüfus politikalarının etkileri ve sonuçları. Ülkelerin uyguladıkları nüfus politikaları ülkelerin gelişmişlik seviyesine yakından ilgilidir. Nüfus artış hızının fazla olması geri kalmış ülkeler için büyük problemler doğururken gelişmiş ülkelerde iş gücü problemini azaltarak olumlu sonuçlar doğuracaktır. Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikaların olumlu ve olumsuz sonuçları vardır. Olumlu sonuçları nelerdir?
Kişi başına düşen milli gelir artar. Yani eğer nüfus azalırsa kişi başına düşen milli gelir artacaktır. Demografik yatırımlar artar. Yani pay artacak. Özür dilerim, azalır. Tasarruflar artar. Kalkınma hızı artar. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin kalitesi yükselir. Yaşam standartı yükselir. Peki nüfus artış hızının azaltmaya yönelik olumsuz sonuçları nelerdir? Genç nüfus azalır, nüfus dinamizmi kaybeder, iş gücü azalır, yaşlı ve emekli nüfus artar, yani bağımlı nüfus artacaktır. Cinsiyet dengesizliği oluşur. Peki nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar, yani nüfus eğer fazla fazla artarsa olumlu ve olumsuz sonuçları neler olacaktır? Onlara bakalım. Nüfus artış hızı eğer yüksek olursa bunların olumlu sonuçları genç ve çalışma çağındaki nüfus artacaktır. Yani genç, çalışan, dinamik nüfus fazla olacaktır ve iş kolaylığı daha fazla, daha üretken bir ülke olacaktır. Ürünlere talep artar ve yeni yatırım sahaları oluşmaktadır. İş gücü ucuzlar. Neden ucuzlar? Çünkü fazla çalışan vardır. Bu yüzden ticaret canlanır. Devletin vergi gelirleri artar. Devlete fazladan vergi gidecektir. Peki olumsuz sonuçları nelerdir? İşsizlik artacak. Çünkü fazla genç nüfus var. Demografik yatırımlar artacak. Fazla nüfus oldukça demografik yatırımlar da ona göre artacaktır. Çarpık kentleşme, gecekondulaşma ve konut sorunu yaşayacak. Tasarruflar azalacak. Kalkınma hızı düşecek. Doğal kaynakların tüketimi artacak. Ek olarak belediye hizmetleri aksayacak, sağlık hizmetleri aksayacak, eğitim hizmetleri aksayacak. İnsanların geçim kaynakları, geçim sıkıntıları artacak. Bunlar da olumsuz sonuçlarıdır arkadaşlar.